Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in dükkanına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Görünsün. He, görür yine.
Bu marulu alalı geçen pazar, pazar günü aldırdık. Bir haftaya geçti. İşte Leyla yıkadı dedi. Yine şiştik. İyi dedik. Çıktı vardı. Tere vardı. Onu da, onu da yememiştik. Aklıma geldi bugün çürümeden çıkaralım dedim. Anacığımla kahvaltı yapıyor. Leyla şeye gitti. Ne onun adı?
Ben mahsus bu yana çektiydim güzelim şunu olsun diye.
Değil mi?
Ne? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Buna gelip gelip gidiyor. Annem peynir seviyor. Ben de zeytin seviyorum. Şu bakarım çocuklar annem gelirse yedi diye aldı.
Çocuklar öyle bir yumur ki.
Onlar yiyor da buraya gelmiyorlar fazla. Leyla'nın da Cansu Kur'an kursuna gitti. Bugün Cansu'nun günüymüş, soba yakacakmış. Bundan da iyi.
Burada soğuk soğuk.
Hı?
Burada soğuk bugün. Ükünce yanma oralara.
He. Sabah namazı kalktım şey ya. Kardan karşı yağmur yağıyordu. Ama şimdi kesilmiş.
Bir yağacak da hiç getiremeyecek.
Damlasına şu kucağım yine yağıyor ya.
Hı.
<clears throat>
Dara maktara karnı.
He. Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Annem daha şimdi benim.
Biraz git. Onu kapatacağım.
He. Arkadaşlar Leyla Sultan'ın okuldan, Kur'an okusundan gelmiş. Patates atmış, haberimiz yok. Ne yiyecek diyor. Patates attım diyor. Çorbayı pişirdim diyor. Köfteli çorba pişirmiş. Ben de diyorum niye yemedin diyorum. Biz ne haberimiz yok diyor. İşi bitirdim diyor, ben de seviniyorum diyor. Oradan geldi, Kur'an sonra namazı kıldı.
Aman gideceğim bu çavuş.
Şuradan da şöyle çorba güzel. Of pişirmiş. Hasan patates atmış, patates yiyelim mi?
Adam
Ne? Ne? Ha, benim parfümden mi döktün?
Hı hı.
Aman.
Adam parfümden sürdüm.
Hele nasıl?
Parfüm var ya, oradan sürdüm.
Görüyorsunuz Ömer benim parfümden dökülmüş arkadaşlar.
Ulan ne önce kaçıyorlarım sanki. Orada aynı yem, yemden ne diyorsan.
Ulan.
Orada aynı yemi yiyor zaten.
Yok lan sizinkiler gitsin.
Arpa, arpayı açtım oradan verdim vallahi.
Arpayı aç vereceğim de sizinkiler size gitsin, bizimkiler bize diyor.
Hasan bu şey
Götürme buzlasın hiç olmasa.
Yok size yemem olsa.
yumurtası kuzlarsa kendinize olur diye. Ben şey diyorum diyor, çekiniyorum diyor.
Yok kuzlamıyor vallahi da.
Yok yumurta da geçer.
Kuzluğu
Çekinti.
Yok canım, çekinti yabancı mı?
soyayım da. Ya şeyden acı gölden aldım ya da şey, kel tavuk kuzu diri.
Sen de olsun biz de olsun. Şimdi kuzularımı da öyle hiçbir şey olmaz ki.
Diri kuzu oğlum yok daha.
Havalar ısınmaz, sırtlar ısınınca anca olur bari.
Anca marta kuzularlar.
Ee, olsun.
Cins olsa kurtaracağım cins.
Öyle yapma anneciğim.
Siz ne oradan böyle parayı yatırdın diyorsun değil mi?
Nem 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 nem.
Eyvallah. Geçici şeyi aldık, ehliyet şeyimizi, kağıdımızı geldik.
beş bin yüz elli şeylere para yatırmış arkadaşlar.
beş bin yüz altmış beş lira.
Ali, Elif bu.
Bana bana yaptı. Koydum.
Güle güle bilmeyin nasip
Eyvah
Ama
Bitti mi şimdi bu borcunuz?
bana yaptı.
Nasıl olsa bilecek.
vay bakma evim.
Şimdi işte şey gelecek ya, bir de kimlik kartı.
Bak koydum.
Bir de o zamanmış.
İşte koydum. Tosisi koydum.
Şimdi ka kaç lira çıkıyor komple?
İşte on sekiz on dokuza çıkıyor.
Bu kurum.
Bir şey yok lan.
Ee,
Biz kaç aldık? O zaman iki bin beşte mi aldık?
Geldi.
Bundan dokuz sene önce.
Ha, her şey bakalım.
her şey bağlı vallahi. Ömer bağırma annem, konuşuyor ya, o zaman iyi olmaz.
Ama o zaman da iyi para. Benim dokuz
O zaman da tatlıydı ya.
Ee, ama o zaman parasını burada
dokuz sene önce üç bin, vallahi üç bin lira bir de öyle bir parayı aldık herhalde.
resmi Bilmiyormuşmuş. Bir resim çekindik burada. Resim istediler.
Ömer ne örüyorsun ha?
Onu, ona da iki yüz lira aldılar.
Susuyorum. Agora ne yaptım?
Hep para be. Nereye para.
Ömer'e de badem koydum arkadaşlar. Badem yiyor.
Maşallah.
Seviyor musun bademi?
Ne diyor bu? Ne diyor Yüksel, ne bileyim neyi parfümü dökündüm diyor.
Aa!
Adam oldu.
He.
Adam payımı sürdüm.
Büyük adam, büyük adam parfümü diyor.
Adam parfümü.
Koca payımı sürdüm.
Hoca parfümü sıkmış Yüksel sen.
<laughs>
O ben koca, benim koca parfümü mü sıktın?
<laughs> Dedenin.
Ne mi?
Aa! Aa!
Hadi ye annem dedi orada.
Bu da hasta arkadaş, bu, bu da üşütmüş bu da.
Sevgi, sev, sevgi
Dün banyo yaptıracaktım istemedi. Anne kafam ağrıyor lütfen yıkama diyor yaz. Acıdım
Hasta
Anne
yine de.
hasta.
ben de kalmıyor.
İşte sen de ağrıyordu annem.
Sana diyor, sen, sen hasta mısın?
Yine hasta da sesinden belli.
Hasta mısın Ömer?
Burnu tıkanıyor, akıyor.
Anne ben saçımı kesmiyorum.
Kestik ya annem.
Kesme kesme. Hayır ya da kessinler senin saçını bir daha.
Geçen hafta kestik ya.
Hastayım. Anne hastayım ya, hastayım.
Yok annem kesmez gayrı, kesmez gayrı, kesildi saçı.
O zaman soframıza görüşelim arkadaşlar.
Bebeğe de babam benim saçımı.
Tertemiz.
Evet arkadaşlar, biz de şöyle çamaşır makinesi almaya geldik. Hasan, Leyla, Cansu, ben, torunlar, Ömer, Yüksel. Yemek yiyecek. Bir bakalım gelelim dedik. Şu dokuz, dokuz kiloluymuş. dokuz kiloluymuş bu. Bunu yirmiden fazla dedi, size yirmiye bırakırım dedi. Bunu dört taksitini alacak arkadaşlar. Ayda beş beş ödeyecek. beşini şimdi verecek. Bizim çamaşır makinesini alalı dokuz sene oldu. Hasan'ın düğününde aldırdık. O da içine yumuşatıcı almıyor diyor. Bir de çamaşırları kıyıyormuş. Buradaki arkadaş da gene de bunu alın. Daha pahalanır dedi. Alın elinizde dursun dedi. Öbüründe bir lastiğinden olabilir dedi. Lastiği kıyar dedi. Motorun da şişinde bir şey olsa dedi yapılır dedi. Bir de onu bir gösterelim. Buna servis gönderecek. Servis gelecek, bir de ona baktıralım. O yapırsa onu alarak. Şöyle şey varmış, ne diyorlar ona. Profili var dedi. Bu da aynı fiyatmış da. Size bunu tercih ederim. Bunun motoru daha şey dedi. Bunun servisi de çok dedi. Servis altı yüz boş var. altı yüz. Boşun da vardı da. Bir zaman boş bir sene ben bu boş şeyi aldırdım. Ta iki bin yılında. Buzdolabı aldırdım. On yedi sene gitti.
Hasan'a getiriyorum abi. Bizim koltuklar var. Altta şunlar var.
O zaman al, bakalım bakalım biz görüşelim. Çamaşır makinesi aldık geldik. Servisli misiniz?
Sevinçliyim vallahi.
He.
Sevinçli olmam mı lan?
dokuz litre neymiş?
Allah razı olsun sizden.
Sor annem.
Babam nerede?
Lambamızı yak Leyla şimdi lambamız yok ya bizim.
Ben yapmış.
Ha, hayır.
Ya babam nerede var? Sen olsun dedi ama içinde var.
Hasan'ın durumundan bana bir dürbün bulsam diyorlar Hasan.
Gözüne sığmazsa ölmesin.
Öyle mi diyorlar?
Vallahi öyle diyorlar.
İmrendiler ya. Şimdi ben bir...
He.
Başka eksik var mı?
Yok herhalde.
Çorbamız var arkadaşlar. Çıttığımız var, patatesimiz var, dürülecek.
Dur He.
Ama yana olarak biz.
Sıkıcım tuttu.
Baba elime sıkıyor mu?
Önce çorbayla mideyi yumuşattım arkadaşlar.
Anne elime sıkıyor
Hepinize de
Çorbayla mı
mu?
selamlar,
yumuşattın?
Anne elime sıkıyor
sevgiler.
Soğan getirir mi?
mu?
Çorbayla mı yumuşattın?
Anne.
Ha?
Anne elime sık.
Getir ye
Şöyle
Elime sık.
şimdi sen.
içimi ısıtım ağzına.
Anne su tahta sıksın.
Tamam.
Anne gerçekten.
Ama bunu şimdi kapat, yemekten sonra miden bulanır, tamam mı anne?
Yumurta unutmuşsun, yumurta da atsaydık iyi olurdu da.
Karnın aç ya.
Karın akşam atmıyor Erdoğan amca orada.
Babam öyle sen ama
Erdoğan amca gelecekmiş akşam.
Sen o zaman herkese uğraşma.
Gelsin kapımızı açık kızım.
He.
Ya kadın güzel var.
Otur lan ben yanına oturuyorsun. Ben yanına
Bunlar konutu değil mi anne?
Ne yapar?
He he kokla.
Niye atıyorsun ya?
Koklarını sen yedin.
Ha.
Gidiyor.
Dürümün içine koymayayım sert olur diye.
Ne yapar nasıl? Babaanne bana da durmuş.
Sana da duracağım babaannem sana da duracağım.
Nasıl?
İçine koy bunlar, iyi olur.
Değil mi?
He.
İyi öyleyse.
Patatesle beraber iyi.
Hasan'ın dişine birden, dişine birden gelirse vallahi kurşun gibi. Bak hele Hasan.
Hmm.
Dün yeneni dedene
Güzel ama.
Ebi, babaannem
baban
Hasan, Hasan
durdu
ettirmişsin dedi.
mesaj yazmış ya.
durun beni.
Ha.
Bana dür annem de bir ekmeği yiyeyim diye.
Baba,
He he.
Babası okudu bana.
ebi, ebi.
Hasan orada bıçak gibi.
Gel Hasan'ım hazır diyeyim ha.
Şey babaannem bir durmuş da dişim kır dedi.
<laughs> Gördün mü?
Allah mı lan?
He kır dedin ya.
Ben mi kırdıydım?
İşte çık kanadı.
Sana tatil mi öyle?
Evet evet.
Hasta ya dayısı.
Ha.
Doktordan geldi ya hastaneden.
Al Hasan'ıma.
Soğan herkese soyun mu?
Vallahi gelin bana bir tane
Ben çıkmadan patates
Daha sonra.
soysa.
yiyeceğim.
Soymuyorum.
He.
Soğan getirmeye gitti babam bak.
Ben de buradan koyduydum.
Var mı? Var mıymış?
Ya küçük kesin ki.
Soğan deme yapmadınız mı şeye? Hı.
Niye bir tane kolonya dökün?
<laughs> Eve girdi.
Dolanıyorlar.
Alacağız.
Ben içim içeceğim.
Düğün çorbası gibi olmamış ama bu çorba niye olmamış?
Niye ki? Tuzu mu kıt? Tuzu kıt.
Baba içeyim mi?
Tuzu yok.
Yok arkadaş, yok.
Tuz atmadım. Cansu baktı öyle.
Bilmiyorum, o tadı bulamadım.
Bebeğin şeydi.
Meğer annem şey pişirmiş, tuzlu olmuş ya.
Ekmeği yiyince. Ekmek yok.
Alo.
Tuzlu olacak diye korkumdan Hasan.
E ben sana bir tabağa doğrayayım mı soğanı?
Ekmeğin içine doğram ben. Siz zahmet çekin.
Ben yok canım, niye zahmet oldu? Çiteyi verim öyle.
İstersen istersen şöyle.
He işte.
Ekmek ver babama.
Ekmeğimiz de alışmamış gibi duruyor. Niye ki? Öz mü suladım ki şeyi suyu? Giderken suladım gittiğinde.
Babaannem bir dursun ya.
Yeni soranlar olur.
İyi alışmamış. İkimiz iyi yapalım.
Çocuklar besmelesi çektiniz mi?
Çöktüm ben.
Ha Cansu.
Çek besmele işin rastgele diyor.
Dur ben soğan böyle alım anne. Kurumaz mı?
Yok yok olmaz.
Arkadaşlar bu çiftleri kırk beş kilometre yoldan getirdik.
Ne şimdi nasıl
Soğanın gözüne koyasınız değil mi?
Sen vurmayacaksın.
Aa.
Niye?
Ben de bugün yiyeceğim.
Ben şey yiyeceğim. Patatesle çıtlık yiyeceğim.
Hadi bakalım. Ben patatesinden soğanı seviyorum.
Aynen. <laughs> Babamla aynı yiyor.
Yüksel de çıtlığı çok sever.
Hiç çorbadan içmem, içim ısınsın.
Hı hı.
Leyla da hasta.
Tuzuna bak Cansu, çorbanın da hiç tuz atmadım.
Ha.
Ben ebeğin ucunu attıydım.
Herkes şeye baksın ikinci. Kendine göre az gelen atsın.
Ee.
Sıcak mı lan?
Hasan tuzu azsa at oradan, tuz var.
Hı hı.
Şimdi sıcak değil çorba, ılık.
Tam düğün çorbası gibi bir şey demedim ya. İsmi.
Bir bak hele
Tuzu yok, tuzu.
Bunun içinde nohut yok mesela düğün çorbasının eksiği olaraktan, o yüzden olmayabilir.
Cansu tuz olmadığından işte. Tavuğun suyu yok ya.
Tuzu yok.
Ötünkü suluydu, nasıl iyiydi?
Vallahi düğün çorbasını ben çok severim arkadaşlar. Yazın düğünde.
Dur Hasan ben bir bakayım daha tuzuna tadına.
Ondan sonra yani o çok güzel gider yani.
Şuradan bir kaşık ver Leyla şimdi.
Bir de somunla yiyecek.
Bu şey, sobanın tutma Leyla'm da değmesin şimdi.
Ben de hastanede benim bir boğazım ağrıyor biliyor musun?
Hep hasta millet var ha.
Salgın salgın.
Ben tutmuyor lan sağa sola.
Neyse ben hasta değilim.
Aman oğlum elhamdülillah.
Sen olma.
Olma kuzum olma.
Sadece öksürüyorum.
Tuzu hiç yok, tuzda.
Olmayın. Öksürekleriniz çok sizin
Hmm.
Yok ya içmeyeceğim anne, ben ondan yiyeceğim.
de.
İç iç, ne getir hele, attım hele getir de iç yiyorum getir.
Yok içmeyeceğim. Anne içmeyeceğim anne.
Babaanne benimkine de dökele.
Karıştır bakalım dur.
Babaanne benimkine de dök.
Çok atmışsın ha.
Yok yok hiç tuzu yok. Alın. Yallah yal gibi aynı.
O kapanıyor lan.
Ha.
Kim yaptı ben anne onu?
Dayına sana da mı yapayım?
Yo, yaptım ben kendim.
Babaanne benimkine de koy, yap.
Aman Hasan ekmek gitmem diyor.
O yeni soktuğum verecek.
Babaanne iki tane koy.
Hasan.
Hasan'ın meşhur
Abi.
Hasan yarım
dürümü geliyor. Hazır olun.
Ya oğlum ben niye koyuyor?
ekmek vallahi oğlum ha. İki koyun
Ne oldu anne?
Babaanne
otu oğlum.
Bu ne anne böyle
bana
Tut
Ekmek ısıtılıyor
anne?
Hasan'ım tut Hasan'ım tut.
ekmek.
Babaanne bana küçüktür.
Sana bir babaannem tuttururum dur. Ben babana mahsus dedim çok izinde şişmanlasın dedim.
Tuzu verelim baba.
Babaanne şey patatesle şey
Yüksel baba tuzunu versene bir.
Ha.
koy.
Tamam.
Çıtlık.
Ha.
Hı.
İki kilo var arkadaşlar benim.
E var Hasan'ım vallahi içinde.
Ya.
Görenlerin canı istiyor Hasan.
Sen kendin söyle bak.
Ben yiyeyim
Arkadaşlar zobanın şeysi de bu yönden iyi oluyor.
E. Zobanın her şeysi ya Hasan'ım. Çorbamızı pişirdi, patatesimizi pişirdi.
Hadi kuzum. Çayın hazır oluyor üstünde.
Çayımız hazır bak kaynadı. Şimdi atacağı açacağız.
Bak.
Böyle şu çorbanı da iç.
Tuzu yokmuşmuş.
E tuzu yok, tuzu, tuz Hasan. Şunu sen istedi vereceğim.
Hmm.
Ebe soğanın doğra.
Ben yükseline şey koyacağım.
Babaanne başka varsa
Koyun otu koyacağım.
İçine al kuzum sen.
Abo.
Olsun, isteyen üstünden alsın, dürümüne koysun.
Hı.
Yine burada bende var soğanlar duruyor.
Var mı senin?
aldım anne bunu.
Aldım. Al hadi bak.
İyi otur ki. Biraz oturma ki.
Yok yok.
Yani iyi çok ben değil.
Ben şey, yerim çok.
Babaanne bana azıcık ekmek versene.
Hı.
Gel Ömer.
Ha. Sana ben koyun otu ararım.
Ömer.
Kapıyı diyeceğim.
Koyun otu. Koyun otu arıyorum.
Oyna şuraya kız.
Şurada çok ya.
Ömer. Gel annem karnını doyurum çorba içirim.
Geldim anne.
Niye oğlum?
<laughs> Git oğlum laf hazır onda.
Gel la.
Bir şey de yemedi halbuki. Ha şu abur cubur yedi ya o tuttu herhalde onu.
Hmm.
Ee, ee.
İşte kız boylot var burada.
Koydum koydum. Yükselime koydum. Al.
Koydun mu?
Ben daha bunu yiyorum.
Onu koy onu koy. Şunu ye. Şöyle tut ye. Burada tut.
Çorba gayet güzel Hasan, neyin de şey yapmadın sen?
Al şunu oğlum.
Şurada tadına bakma ya.
Uzatsın diyor oğlum.
Attın mı sen?
Tuzu kıt oldu onların. Tuzu kıttı ya.
Hmm. Vallahi güzel, ellerine sağlık.
Heh.
Soğan da yaktı beni.
Karnını doyur be.
Evet.
Ha da duydun anne.
Yarım lan vallahi yarım.
Sanki yemeyecek böyle şaka yapıyor Hasan arkadaşlar size.
Yarım ekmek Hasan yarım.
Yiyeceğim de.
Bir de ekmek çabuk parçalanıyor biliyor musun? Bir dakikada
He.
Bir de
dağılıveriyor.
Tuzu kıt ya şu tuzu kıt.
diyor ya, yazmış olsun ya yorumda.
He he.
Dur da yiyeyim anne diyeyim.
Hmm.
Anne onu anne ben televizyonu açamam.
Ben duymuyorum ya gel Hasan'la dürüm de gidiyor değilim o da öyle.
Anne, ben
Tamam annem sen de sonra doyurun.
O gün ben yoğdum ya. Düğünde mi bir yerde yazdım değil mi?
Evet.
He.
O ne ya? Al oğlum.
Ancak.
Bakın.
Topu
Dökülüyor ama
Şeymiş he.
elinde.
oradan onlar bana.
Bir hele ora.
Nasıl sütüye girmedi?
Arkadaşlar Rukiye de geldi.
Bari
Rukiye. Efe de geldi.
kadar
Rukiye kardeş.
Efe ne gördün Efe?
Vermeyeceğim.
Bak.
Ha? Kafa sallıyor.
Kafa salladı hemen.
Hoş buldum diyor ya çocuk.
İstemiyorum sen paranı da.
Nasıl yakışmış onun takımı da.
Efe?
Anne ben vuracağım.
Bak babana bak, Yüksel babana bak be.
Efe hoş geldin.
Bak bay bay.
Ha? Bay bay.
Sen hasta değil.
Nasıl dolanıyorlar lan?
İki lira oldu lan.
Bir bir ya. Bir bir ya.
Oo, tabii biz oradayken okundu.
Ha, kırıyorum.
Saatler üç.
He, ben de geleceğim ince.
Yüksel neyden Yüksel pastaneye dur gözüne
Biz yemeği yedik, Rukiye üstüne geldi arkadaşlar. Yine de orada var patates var, şey var, çorba var.
Ben de acıkmazım ki.
Patates var, çorba var.
Acıkmazım. Hamza da gitti zaten. Sonra içerik.
Biz de ondan yedik.
O kadar değil mi?
Hasan geliyor ama. Onun yanında da böyle ağlar.
Anne ben bir şey yapmadım ki.
Leyla gidip mi biraz?
Durmuyorsunuz.
He yedi bu.
İyi.
Gidi gidi.
İçime gördük üç gündür.
İstemiyorum.
Pek hastaymış bir şey yazık.
İlaç yazmışlar, onu aldım geldim ben de.
Öksürüyor ya.
İlaçtan geliyor.
He şey limon içtim de ilaçlarım geçecek dedi.
Ondan içiyorlar.
Şey, hmm, çalışmaya gittim de izin Onlar da yatıyormuş.
Yüksel sen büyüksün, akıllı yükselin.
Herkes varmış bu hastalık.
Bak kameraya çıkıyorsun, sen akıllısın.
Hep salgın salgın herkes hasta böyle çoluk çocuk.
He, Emine yatıyormuş, çocuğu yatıyormuş, Ramazan yatıyormuş. Gelmesin diyor ona kadar. Gidersin düğüne gel.
Kapalı mı dükkanları?
Yok açık da sorumlu olarak açık yani.
Ha, hep bulaştı işte birbirlerine bunlar da.
Hastalık bulaşıcı, bulaşıcıymış abla herhalde diyor.
Benim de boğazım ağrıyor. O, Leyla'nın boğazından tutuldu.
Ağlıyorsun sen konuşmuyorsun ki.
Vallahi şu saat
He, Leyla burasını akşam dedi, okşadı, okşadı, yoruldu.
Ağlıyorsun sen.
Boynum kopuyor anne, buram ağrıyor diyor.
ee,
Tutuldu işte boynu.
Halbuki bademciği de yok ama yine de ağrıyor.
Melem bu.
benim bademcik var ya kabarmış mı ne olmuş?
Sen hiç ağlama ben seni anlayabilirim.
Dün onu aslında biraz serum taktılar ya, gözü açıldı.
Ağladın ağlama.
Melem bu.
Yoksa hani ölü gibiydi vallahi. Bir de gözlerinin altı morardı
Melem bu.
Yazık.
öksüreceğimiz.
Zor.
Melem bu.
Yüksel seslerini bile.
Gece kalkıyorum bir, bir şey yapacak bir şey yok, hap getirmiyor. Okşayıyorum, bir öpüyorum, ondan sonra gidiyorum yatıyorum. Ağlayışından geri uyanıyorum.
Tüh.
Demek ki çok, çok ağrıyor yoksa.
He canım, durduk yere
İyi,
Ee,
ağladı da.
iyi tutulmuş demek.
Sıkı tutuldu. Birçok da ilaç yazdı. Zaten birçoğu doldurdular poşete.
Ömer.
Da var gibi.
Burada bir bay bay de lan.
Da var ki da var.
Ömer yapamaz ki, Efe yapar.
Çek baba diyelim bir Ömer.
Efe bay bay yap.
Hayır.
Yüksel babanın kanalında bay bay yap hadi.
Bye bye.
Hadi Ömer'im hadi.
Hadi bay bay.
Küçük yükselden, büyük yükselden.
Ömer bir çek baba diyelim.
Çık baba. Demedim ya.
Demeyecek ya.
Bu da hasta arkadaşlar bana.
Aa, on, o yapırsan verecek.
Yükselcim sıkma anneciğim.
Billahi Yüksel.
Abim beni çok sinir etmeye başladı vallahi.
Oh yeah. Bak bak.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun.
Oh yeah. Bak bak.
Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bunlar durmayacak herhalde bu çocuklar.
Her zamanki hallerimiz.
Laf, laf anlatmıyorlar. Cansu bunların elinden iyi çekiyor.
Wala kosa. Aa.
Hadi Ömer bir kapanış yap Ömer.
<laughs> Leyla değil.
Leyla yapsın kapanışını.
Hadi ben Leyla bir kapanış yap bana.
Boğazım çıkarıyor vallahi. Çıkmıyor.
Aa.
Dünya telefonda hiç konuşamıyordu.
Yapma, yapsana.
Yok yine bir.
Hey, buradan ben de anlamam
Evet.
Yapma.
diyor, yok.
Hasan.
O zaman herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Yap.